Ne yapıyorsun be? Bıraksana!
Şş, sakin, şöyle küçük bir gezintiye çıkalım seninle.
Sakin ol şampiyon, relax.
Ya bıraksana beni, bırak!
Ne yapıyor bunlar ya?
Ya ne var ne? Ne istiyorsunuz hala ya? Tilki abiler de gitti işte.
Şimdi güzel kardeşim, benim sana anlattıklarımı sen kime anlattın? Zahmet olmazsa bir ötüyorsun.
Ha şu mevzu. Sen daha ona yeni mi uyandın amcasının gülü? Göründüğünden daha aptal mısın sen ha?
Birincisi amcasının gülü benim repliğim. İkincisi kime söylediğini söylüyorsun, yoksa kıracağım kemiklerini.
Herkese anlattım. Ne yapacaksın?
Oğlum bak, benim sinirlerimi zorlama. Yemin ediyorum ge...
Levent'ciğim. Bir saniye ben konuşayım arkadaşlar. Bana bak. Bizi birine ispiyonlamaya kalkarsan seni doğduğuna pişman ederim. Anladın mı?
Ne yapacaksan yap. Hiçbirinizden korkmuyorum.
Oh. Ya Levent'ciğim bir laf vardı. Cehalet insana cesaret verirmiş. Bana bak. Sana şuracıkta yapabileceklerini bilseydim korkudan altına ederdim.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz çocuğa?
Çek şu elini, bırak beni!
Ya bıraksana, ne yapıyorsun?
Çağla. Ne işin var senin gece gece dışarıda? Yürü git evine.
Burada ne olduğunu öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Çağla, bak bu işler senin boyunu aşar. Yürü git evine, Reyhan teyze merak etmesin.
Gitmeyeceğim dedim. Burak'tan ne istiyorsunuz? Söylesenize.
Sana ne?
Nasıl bana ne ya? Gece gece yol mu kesiyorsunuz? Eşkıya mısınız siz? Alo? Hemen buradan gitmezseniz babamı arayacağım, haberiniz olsun.
Oo.
Ne o? Şimdi de bu ufaklığa mı abayı yaktın?
Delirdin mi sen? Saçmalama. Çocuk adam. Savaş! Duydun mu beni? Bırak çocuğu git. Yoksa fena olacak.
Hadi Genco, başımızı belaya sokmayalım daha fazla gece gece.
Ne yapıyorsun ya? Bıraksana çocuğu. Sen istedin.
Söylediklerimi unutma küçük taspa. Gözüm üstünde.
Tamam tamam, kapat şu telefonu, gidiyoruz işte ya.
Defolun gidin buradan. Burak. Burak iyi misin?
Dokunma bana.
Taksi falan çağırayım mı? Hastaneye gidelim istersen.
Ya rahat bırak beni!
Burak bir dakika. Beni bir dinle. Ya Burak bir dur konuşalım.
Ne var be ne? Ne konuşacağım seninle? Sen çıkardın değil mi o sabıka kaydını ortaya?
Evet ben yaptım.
Gözün aydın. Gidip istersen bir koşu kına getireyim evden ha? Tebrik ederim. Amacına ulaştın. Abimle ablam senin yüzünden evden kaçmak zorunda kaldı.
Onlar senin abinle ablan falan değil.
Onlar benim ailem. Bütün dünya aksini iddia etse de... Onlar benim ailem.
Özür dilerim. Ama Kıvanç beni manyak etti, tamam mı? Bir yanaştı, bir güldü. Ertesi gün yüzüme bile bakmadı. Ben de insanım Burak. Benim de duygularım var. Sen ne dersen de Kıvanç bunların hepsini hak etti. Ben ona aşıktım. Ama oynadı benimle.
Mazeretin bu mu yani? Aşk mı? Peki benim duygularım ne olacak Çağla? Senin gibi birine çok ihtiyacım var. Sen benim için ayrısın falan. Sen de ağzımdan laf almak için oynamadın mı benimle? Bak Çağla. Eğer aşk için intikam bir mazeret olsaydı... benim seni çoktan gebertmiş olmam gerekiyordu. Bana bahane bulma. Olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.